Beyaz Güller kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World çekeceğiz. Aile topluluğu kaçıncı bölüm bilmiyorum. Ve hatırlıyorsunuz ki Barış ve Yıldız vardı. Ben onları artık Ece ve Emir yaptım. İlk videomda Ece ve Emir'in aşı günü vardı. Onları yaptım. İyi seyirler. Arkadaşlar bu arada evi de değiştirdim. Sabah oldu, çocukları uyandırıp ben sınıfına gidecekler. Oğlum, Emir, oğlum. Ne oldu anne? Hadi kalkın, sınıfına gideceksiniz. Ee, tamam. Günaydın. Günaydın. Kızım. E, Defne. Arkadaşlar bunun adını da ben Defne koydum. <clears throat> Defne kızım. Ne oldu anne ya? Hadi okula gideceksiniz. Tamam. Arkadaşlar bu arada arkadan ses gelebilir. Özür dilerim bunun için. Anne ya. Ben bugün okula gitmeyeceğim. Olmaz kızım öyle şey, hadi. Tamam. Üf. Her gün onun sınıfı var. Aynen ya. Öf. Neyse biz yine çözülmelik bir şeyler yaparız kardeşim. Anneme çattırma. Çattırma ne ya, neyse. Çocuklar ne konuşuyorsunuz öyle? Öf boş ver anne sen ya. Hadi bir çantamızı hazırlayalım ay. Tamam. Hmm. Nicholas. Sana bunu koyuyorum. Kalemliğini de direkt koyuyorum oğlum. Tamam anne. Kızım sana da şu not defterini veriyorum. Ha oğlum senin de not defterini verelim. Senin de not defterini verdik. Kızım senin kitabını verelim. Tamam, bunları da böyle koyalım. Senin de kalemliğini al. Hadi bakalım üstünüzü değiştirin. Ben bunu giyeceğim. Onu giyme bugün. Hemen bu. Tamam.
Hı, şapkasını da taktım. Hadi oğlum sen ne giyeceksin? Ben de bunu giyeceğim. Tamam giy. Ay. Tamam. Aa, sulukluklarınızı unutuyorduk az daha. Hadi bakalım. Babanızı da uyandıralım. Hayatım. Baba. Çocuklar bir ses durun. Baba! Ah, ay ne oldu? Hadi kalk. Üstünüze gelin, bizi okula göndereceğiniz. Ay hanımefendi konuştu. Neyse hadi gelin. Çocuklar bugün size kahvaltı hazırlayamayacağım. Geç kaldık. Tamam, tamam. Geldik. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Emir, Defne. Hoş bulduk öğretmenim. Hoş bulduk. Hadi geçin içeri. Görüşürüz baba. Görüşürüz anne. Nasılsın? İyiyim sen? Hey ben de varım burada. Hadi gelin oyun oynayalım. Ee, çocuklar ne oldu? Öğretmenim oyun oynayacağız ya çantalarımızı nereye koyalım? Verin bana.
Ha, şey, şey, <clears throat> Filiz Hanım hiç merak etmenize gerek yok. Dersleri çok iyi. Uyku saatlerinde de uyuyorlar. Tamam yani bir sıkıntılar yok değil mi? Evet. Ama bu ara Emir çok dalgın gibi. Hmm, neden acaba? Ben de bilmiyorum. Neyse görüşürüz. Görüşürüz. Ben de derse başlayayım. Çocuklar da derse başlıyoruz. Evet, öğretmenim azıcık daha lütfen. Oyun oynayacaktık biz. Birazdan oynarsınız canım yani teneffüs olduğunda. Tamam. Başka bir arkadaşınız var mı? Bakayım bahçeye. Hadi gel Boğaç. Tamam öğretmenim. Ben size çantalarınızı vereyim. Benim kartım bu. Benimki de bu. Aa, kalemimi de alayım. Ben sizinkileri getiriyorum çocuklar. Tamam öğretmenim. Bunları da, bunları da sizin önünüzden alalım. Tamam. Şu kalemi alayım. Emir sen al bunları. Tamam Defne. Defne sen de bunları al bakalım. Çocuklar söylüyorum, siz de yazıyorsunuz. Öğretmenim biz de okumayı yazmayı bilmiyoruz ki. <laughs> Şaka şaka. İstediğiniz gibi resim yapabilirsiniz. Ben de uyku yerini ayarlayayım. Ama ihtiyacım yok zaten. İşte uyku saatleri geliyor bunların. Çocuklar hadi uyku saati. Öf. Bırakıyoruz.
Bakalım. Arkadaşlar bu arada arkadan ses gelebilir. Bakalım. Evet, uyudular. Neyse. Arkadaşlar işte Ece, Defne'nin ve Emir'in anne babası gelir. Sonunda gelebildik. Hoş geldiniz. Ben öğretmen olma şey söyleyeyim. Hanımefendi, Defne'nin ve Emir'in anne babası geldi. Tamam. Defne, Emir, Defne. Ne oldu öğretmenim? Ne oldu öğretmenim? Anneniz babanız sizi almaya geldi hadi. Tamam. Çantalarınızı ben topluyorum, siz geçin. Anne, baba. Çantalarınız nerede? Öğretmenim topluyor. Tamam. Buyurun. Arkadaşlar bugünkü videomda bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.